Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasıl gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Ramazan, oruç artık bitiyor gari de hala alıştık mı alışamadık mı tam orayı çözmüş değilim gençler. Yani bir gün alıştım gibi oluyorum, bir gün alışmadım gibi oluyorum. Ama inşallah Ramazan'ın yarısına geldik, inşallah tamamını erdirir e, Rabbim bize. Gençler biliyorsunuz bu aralar değişik değişik canlılara merak salmışız. Garip garip hayvanlar besliyoruz. Yok geri ne bileyim karidestir, kerevittir, yok kaplumbağadır falan fistan. Ama değişik şeylere merak saldık. Ee, artık böyle biraz daha değişik yeniliklere bakıyoruz. Ee, gelen yorumlar doğrultusunda. Arkadaşlar peki bu videomuzda ne yapacağız? Biliyorsunuz bir önceki video, videomuzdan da söylediğimiz gibi dayı Donatello'ya bir yer yapmamız lazım. O sadece şu anda böyle bir yerde kalıyor. Yani Donatello'nun böyle bir yerde kalmasına gönlüm razı olmadı. Ona bir şekilli şukullu bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Sulu mulu güzel olacak. Yani bitkisi de kullanmalıyız. Şurada bizim bir mosumuz var. Hayır aga, normalde mosa ihtiyacım varken mosum yoktu. Şimdi mosa ihtiyacımız yok. Her taraf mos dolu. Yani ben de çözebilmiş değilim. Hayır bu kumu kimseyi kullanamayacağız mı? Yani ben onu da merak ediyorum. Bu kum yani kimseye yar olmayacak mı bu kırmızı kum? Vallahi arkadaşlar şimdi şey düşünüyorum. Acaba bu kaplumbağaya kırmızı kum mu atalım? Yoksa beyaz kum mu atalım? Bilemiyorum. Şimdi alıp da şuradan şuraya da koyamıyorum. Çünkü bunun tipi biraz değişik yani. Bizi aşar bu konular. Yani boyumuzu aşar. Ee, aga hiç durmuyor ya. Namussuz hiç durmuyor ya. Adına namussuz mu koysak ne yapsak ya? Zaten fare gibi de arkada şeyi var ya. Fare gibi arkadaşlar <laughs> arkasından e, bir şeyler uzuyor. Yani değişik. E, buna güzel bir yer yapalım. Hadi başlayalım videomuza. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yaptım. Dedim ki ben bunun kapağını bir kapatayım. Şimdi dedim bu çıkar mıkar sonra başımıza bela. Ee, uğraşmayalım. Bir de bunu araması var yani işin kötüsü. Ee, gençler gittim şöyle bir şuraya bir delik açtım. Yani buradan çıkabileceğini zannetmiyorum. Çünkü tırmansa tırmansa şuraya tırmanır. Buradan çıkar. Burada bir boşluk oluştuğu için ve su da var. O yüzden buradan çıkabileceğini zannetmiyorum. Ee, şimdi bunu tamamladık. Bunu şöyle bir alalım. Arkadaşlar şimdi sıra kaplumbağamıza geçti. Gençler şimdi kaplumbağaya ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ee, buna kırmızı toprak yapacağım. Şöyle rengi de uyumlu oluyor. Güzel oluyor. Ee, şimdi beyaz bir yaptık kardeş şeyimize, kerevitimize. Gayet güzel. Onlarda bir zıtlık oldu ama aslında bunlar da beyaz yapsam gayet güzel görürüz. Oğlum bir dur lan. Allah kuyruğundan çekerim artık ha. Arkadaşlar buna dedim beyaz yapsak güzel görürüz ama bir buna bir kırmızı toprak deneyelim, tamam mı? Ondan sonra baktık hoşumuza gitmiyor. Fazla güzel görünmüyor. O zaman ne yaparız? Bu beyaz kumdan zaten balkonda var biliyorsunuz. Beyaz kumdan alırız. Şimdi şöyle bir şey var. Mosumuzu da kullanmak istiyoruz. Yani bu mosu da bir yere itelememiz lazım sonuç itibariyle.
Buradaki Elidoraları şöyle bir karar verdim. Dedim ki Elidoraları alayım. Kardeşlerin akvaryumuna atayım. Akvaryumun üst tarafını doldursunlar. Üstten öyle bir şey yapalım ee, diye düşündüm. O yüzden Elidoraları oraya alacağız. Ama şimdi mi? Değil. Şunu bir çıkartayım oradan. Aga yalnız bu bayağı güzel oldu da. Bunu alalım. Şöyle bir koyalım. Arkadaşlar kaplumbağamız içinde takılsın dursun. İnşallah yemezsin. Bak ben bu mosu kime versem yiyor. Umarım sen yemezsin ve beni mutlu edersin diye düşünüyorum küçük dostum. Ama ot senin hoşuna gider. Yani sonuçta deniz canlısısın. Yani öyle olduğunu tahmin ediyoruz en azından. Şimdi ne yapalım? Ee, kaplumbağamıza nasıl bir şekil şukul bir şey yapabiliriz? Kaplumbağamıza, hayır kaplumbağayı oradan alsak daha güzel olur da. <laughs> Şu kaplumbağayı aga alalım bir şuraya bir atayım. Umarım boğulmazsın. Herhalde kaplumbağayı bununla alan ilk kişiyim. Şu anda tepkiler çığ gibi geliyor Allah bilir bana. Tam bir sefer dokunsam bunun sonu gelmez. Ondan sonra artık öpüşmeye kadar giderik. Allah'ım ne olur dönüp bana küfür etmesin. Anneanneni, anneanneni, anneanneni. Oğlum ilk günden dokunmayayım ya böyle canlılara ya. Ana. Boğulmuyorsun değil mi lan? Oğlum korktum la. Reis iyiydin değil mi? Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun? Senin boynun bu kadar uzun muydu la? Oğlum evde ne arıyorsunuz siz ya? Allah'ım ya Rabbim. Usta bu herhalde su kaplumbağası. Bayağı iyi yüzüyor ama sanki can çekişiyormuş gibi yüzüyor. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Kaplumbağacığım lütfen şu filenin içine doğru gider misin? Ah tamam, filenin içindesin. Sen şimdi bir birazcık orada bekle, tamam mı? Ben sana müthiş... Oğlum bunların hepsi komando mu ne lan bu? Gerçi sana Donatello ismini koymayacaktık ya. O ipnenin de böyle uçmalı kaçmalı özellikleri vardı. Oğlum eve ne getirdim lan? Reis lütfen. Sen kaplumbağasın. Kaplumbağa gibi davran. Oğlum ne yapacağım ben bunu? Şuraya koysam sanki boğulacakmış gibi hissediyorum. Ana lan. Ne örecek ya? Allah Allah. Allah bunu bir yere bıraksam biz bunu bir daha bulamayız ki. Baba baba nasıl gidiyor? Lan nereye gidiyorsun? Ya samimiyetimle soruyorum. Nereye gidiyorsun? Şuraya mı koysam? Kerevitle kapışır mısınız? He?
Kerevitle kapışır mısın? Bana söyle. Oğlum bana bir şey söyle. Bana bir cevap ver. Kerevitle kapışır mısın, kapışmaz mısın? Oraya koysam. Oğlum ne erecek ya? Dur sen bir şurada bir kal. Umarım oradan aşağıya intihar etmezsin. Edersen de yani canın acır, haberin olsun. Tamam, çok koşturma, çok koşturma. Çok koşturma öyle. Heh. Neyse bir gözümüz orada olsun o zaman. Oğlum bir gözümüz orada olsun dedim. İki gözümden bakıyorum şimdi. Gitme, düşme, düşme. Ağzına tükürdüm, düşme. La gitme lan. Manyak ya. Arkadaşlar ya. Oğlum ne yapacağım ben sizle ya? Allah Allah. Rabbim ya. Oğlum biz buna ne yapacağız? İki dakika durmuyor. Şunun içine de koyamıyorum. Şimdi boğulur mu olur. Aklım gider la. Ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünüyorum şu an. Şuradaki su da çok yani. Hani bunu koysam da hani bir yükseklik oluştursam. Geliyorum arkadaşlar. Gençler çareyi şunda buldum. Aga var ya, kaplumbağayı bir attım kuyruğundan, yemin ediyorum şu bir kıstırdı. Hemen dokundum şöyle, ama tabii kepçeyle dokundum. Ee, kaplumbağanın kuyruğunu bıraktı, az daha kaplumbağamız kuyruksuz oluyordu. Ee, pislik seni lan, nasıl saldırdı öyle? Ama ben biliyordum ya, bu yani pek tekin bir arkadaşımız değil kendisi. Şimdi bunun bir yerini bir yapalım da bir an önce kendi yerine geçsin. Yoksa orada şimdi bu kaplumbağamı yer. Birazcık hızlı olalım.
Arkadaşlar size son halini gösteriyorum. Abi gerçekten tahminimden güzel oldu. İki habitat, hatta üçü de çok süper oldular ya. Yani kerevitin yeri ayrı oldu. Ya kerevit demek istemiyorum ya. Dilim buna gidiyor ama Drakula'nın yeri ayrı oldu. Donatello'nun yeri ayrı oldu. Ya karideslerin yeri apayrı güzel oldu. Bayağı bir güzel oldular. Şimdi size bir anlatayım <laughs> projemizi. Ne yaptık, ne ettik. Gençler öncelikle bir kere ters tarafında duruyoruz. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar şimdi bu kaplumbağa büyük ihtimalle suda <laughs> yaşıyordur yani diye tahmin ediyorum. Kara kaplumbağası değil bu. E, e, birazcık yüzer. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Yani şu kısımda yüzsün diye. Sonrasında arkadaşlar bir mosumuz vardı biliyorsunuz. Sanki mos böyle çıkmış gibi yerden o tarz bir hava verdik. E, şurasına çıksın dursun diye öyle bir şey yaptık. Vallahi bence güzel oldu yani ya. Yani şöyle bakarsanız gerçekten güzel oldu. Yalnız ilk geldiğimde kerevitimi bulamadım. Ee, yani bir anda dedim ulan dedim acaba bir yere mi gitti falan. Sonradan yaptığımız yerin içine girdiğini fark ettim. Reis yani bayağı bir yakışıklısın yani. Böcek olmana rağmen bayağı bir iyi bir arkadaşımızsın. Lütfen kaplumbağama zarar vermeden kaplumbağamı almama bana izin ver. Donatello'yu elinden kurtarmalıyım. Donatello gel, seni daha güzel bir yere götürün Donatello. Oğlum bizim Donatello var ya tam işi gücü bir çıslıkta. Oha! Oğlum bunlar ters dönünce ölmüyor muydu? Kandırıldık arkadaşlar, kandırıldık. Allah, la gitme la oralara. Senin gözün niye bu kadar siyah lan? Hayır şimdi seni buraya koyacağım ama umarım boğulmazsın. Senin hakkında da bir bilgi sahibi olmamız lazım. <laughs> Bir araştırma yapmamız lazım. Dostum şu tarafta, şu tarafta, kara şu tarafta. Lan ne yürüyorsun lan? Oğlum inşallah boğulmuyordur. Yok lan. Yukarıdan havayı aldı. Usta, kara burada kara. Çok değişik be. Vallahi çok değişik arkadaşlar. Yani bu benim bildiğim kaplumbağa tarzının biraz dışında ya. Yani dış kabuğundaki deseni olsun, desen rengi olsun, kafası olsun, gözü olsun. Hele kuyruğundan bahsetmiyorum bile. Bir enteresan bir canlı. Dostum sağ tarafa doğru, sağ taraf. Oğlum boğulmuyorsun değil mi lan salak?
Onu onu satayım. Reis, reis şu tarafa reis. Oğlum bir onu bir bırak lan. Anam ay ayağına dokunduk ya. Allah'ım ya Rabbim, ne işlerle uğraşıyorum. Heh. Şimdi acaba ne yapmak istiyor? He, oğlum bu suya girmek istiyormuş lan. Meğerse. Yoksa yani salak değil ya, kendini buraya boğmaya götürmedi herhalde. Arkadaşlar benim eskiden kaplumbağam olmuştu. Tabii o zaman çok küçüktüm. Ee, gittim kaplumbağa evi aldım, işte böyle kaplumbağa koyma yerine aldım. Ee, ortasına ada olan falan böyle. Yok la, bu ondan daha güzel oldu ya. İyi ki onlardan almamışım. Zaten bunlara da para verdik, ona da para verecektik ama yani bu bunu almak daha iyi oldu ya. Gerçekten bir kaplumbağanın yüzünü gördüm lan. Ve şu anda herhalde boğuluşunu da görüyoruz. Donatello iyisin değil mi? Donatello. <laughs> Vallahi iyi ki de kaplumbağayı almışız sizi dinleyerek. Umarım o orada boğulmuyor yalnız. Kerevit Reis var ya, ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kerevit için harika ötesi oldu ya o. Yani tam böyle Kerevit'in evi oldu ya. İçinde de su var arkadaşlar bu arada. Ee, yani nereden baksanız bir iki santim içinde su var. İçinde rahat rahat böyle takılabiliyor. Bayağı bir iyi oldu. Bakalım bunların yemlemesi falan nasıl oluyor, onları da bir dahaki videolarda artık sizlere gösteririm. Çok tatlılar. Yani uzaktan tatlılar da yani böyle elime de dokunmam. Elime de almam yani. Şimdi artık herkesin kapaklarını bir kapatalım. Aa, Donatello'nun kapağını yapmadık arkadaşlar. Donatello'nun da kapağını yapalım. Donatello'ya şöyle ortadan bir tane delik açabiliriz. Sıkıntı yok. Bu bitches buradan çıkabilir. O yüzden onunkini özellikle dikkat ettim. Hatta arkadaşlar şöyle de bir şey yapabilirim. Dracula için buraya e, silikondan sinek teli e, yapıştırabilirim. O tarzda da bir e, düşünce aklımızda var yani. Bilemiyorum sonuç durum ne olur ama. Şimdi oğlum lütfen biraz da şurada dur la. Aha bizim Donatello en sonunda durdu. He, yoruldu herhalde. Ya da boğuldu, bilmiyorum. <laughs> Şimdi gençler bunun da bir kapağının olması lazım yani buralarda bir yerde. O kapak nerede la? Ha şurada. Gözümüzün önündeki kapağı göremedik lan. Arkadaşlar tabii şimdi bunu direkt böyle kapatmayacağız. Böyle kapatırsak bu kaplumbağa burada kesinlikle boğulur. O yüzden buna bir delik açalım ve hemen gelelim. Arkadaşlar habitatlarımız hazırlandı. Koyacak, koyacağım yeri de ayarladım. Şöyle bir altına karton koydum ki soğuk çekmesin. Yere koyacağım çünkü. Ee, önce hangisini koysak gençler? Burada ne var lan? Ne değil? Ha bu kaplumbağayı koydu. Aa kaplumbağamız çıktı lan en sonunda. Reis en sonunda karanın yolunu buldun. Yani bayağı bir yüzdün ha. Bak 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 bak. Allah'tan deli oraya açma. Sen oraya arkaya düşüp sıkışmazsın değil mi lan? Oğlum benim kesin aklıma geldi. Sen kesin oraya düşeceksin, sıkışacaksın ya. Değil mi? Garanti veriyorum ya.
Ya var ya, benim aklıma geldi, garanti başıma gelir. O yüzden ee, oraya başka bir şekilde yapmalıyım. Oraya düşerse de çıkabilmeli. Ya da ben oraya bir dahakine toprakla dolduracağım. Evet, o yüzden şimdilik böyle olsa daha iyi. Ama başımıza gelen, aklımıza gelen başımıza geliyor çünkü. Evet, oraya düştüğü anda çıkabilir. Evet dostum, yani biliyorum bunun burada olması pek hoşuna gitmedi. Yani köşede olsa daha iyi olurdu. Ama batırayım mı la seni? <laughs> Oğlum vallahi çok enteresan canlılar la. Allah'ım neler yaratıyorsun ya. Şimdi tamam, kapatabiliriz artık. Bunları bir yerine yerleştirelim. <laughs> Hala bilmiyorum bu kimin yemi. Bu arada arkadaşlar bakın, e, bunların yani topunu size gösterebilmem herhalde bir, bir hafta sürdü. Ama dediğim gibi bakın, bunlar geldiği gün ben aslında dört tane video çektim. Yani her birinin videosunu o gün çektim. Ama size işte böyle günü geldikçe günü geldikçe yüklüyorum ki hem hepsini birden yüklesem arkadaşlar ne olacak? Videosuz kalacağız. Birden video yükleyeceğiz, sonra bir daha videomuz olmayacak. E, sonuçta bir an ben de bunları alıyorum ki hem kendim deneyim edeyim hem de sizlere video çıkartayım. Bu yüzden e, haberiniz olsun yani. Zannetmeyin ki bunların hepsi orada işte günlerce bekledi. Öyle bir şey yok. Hepsi geldiği gün arkadaşlar kutu açıldı. Açılan kutuda dört tane video çekildi. O şekilde yapıldı yani. Yani bunu da aynı gün kurdum. Bunu da aynı gün kurdum. Bunu da aynı gün kurdum. Haberiniz olsun. Aa, bu arada ben Eledoraları unuttum lan. Eledoraları da buraya atacaktık. Tamam. Bunları bir yerleştirelim. En son şurayı bir toparlayayım geleyim.